Edirne'de öğrenim gören Filistinli öğrenciler Gazze'deki sevdiklerinin yaşamından endişeli. Yakınlarıyla iletişim kurmakta zorlanan gençler yaşam mücadelesi veren Gazze halkı için dualar ediyor.
Kudüs'ü görmek isterim. Gerçekten görmek isterim. Namaz kılmayı isterim. Ama olmuyor. Bir gün, bir gün olacak.
Vatanında özgürce ibadet edeceği günü bekliyor Hint Elgaraşa. Zulüm altındaki Gazze'yi, akrabalarına olanları elinden hiç bırakamadığı telefondan takip etmeye çalışıyor. 4 yıl önce üniversite eğitimi için Edirne'ye gelen Faimah da evlerinden edilen bir ailenin üyesi. Aynı vatan hasretini o da yaşıyor.
Bizi dışarıya atmışlar. Kendi evleri diye atmışlar bize. Biz de Suudi Arabistan'a gittik. Tamamen yasak bizim için Filistin'e girmek. Sadece Gazze'ye girip gidebiliyoruz. Ben mesela Kudüs'ü hiç göremedim ki.
Faimah, akrabalarının çoğunu İsrail'in hastane katliamında kaybetti.
Çoğumuz şehit oldu. Allah rahmet eylesin.
Nadin Nassar ise Edirne'de fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü öğrencisi. Beş kardeşi, anne ve babası bombardıman altındaki Gazze'de yaşam mücadelesi veriyor.
Çok korkuyorum tabii ki, yani benim ailem yani bomba altında. O yüzden bilmiyorum yaşıyorum, yaşmıyor bilmiyorum.
Filistinli İzzettin Şabaş da meslek sahibi olabilmek için Türkiye'de eğitim almayı seçenlerden. Öz yurduna yapılanlar karşısında dünyanın sessizliğine isyan ediyor.
Sadece Allah'ımız var. Başka yardım eden yok. Bizden çok acı çekiyoruz. Bence İslam ülkeleri birleşmeli.
Aileleri için dua eden Filistinli öğrenciler İsrail zulmünün sona ermesini diliyor.
ذلك قال ربك هو علي.